Herkese merhaba. Bugün e, Zodyak Çemberi'nin gizemleri olarak adlandırmaya karar verdiğim bir video yapmak istedim. E, özellikle Koç ve Terazi burcu özelinde e, Güneşin o yolculuğunu anlatan e, Zodyak Çemberi'nin üzerindeki bir takım sembollerin e, aslında günlük hayatımızda ne kadar yer ettiğini ama bunun farkında olmadığımıza dair e, bir şeyler söylemek istiyorum. Tabii bunu şimdi girizgahını yapmak, e, ne anlatacağımı özetlemek biraz zor. Onun için e, gireyim konuya. Açıldıkça daha kendimi iyi ifade edebilirim sanırım. Koç burcundan e, başlayalım. E, her zaman çünkü e, her şey Koç burcunda başlar. E, yeni mevsimde Koç burcunda başlar. E, yirmi bir Mart'ta. E, hemen yirmi bir Mart'ı, hem bir de burada söyleyeceklerim biraz e, genel olarak İngilizce kelime kökenli e, kelimeler veya Latinceden gelen, işte İtalyanca, Latince kökenli İtalyanca, İspanyolca gibi e, kelimeler. Çünkü Batı astrolojisinin temelini e, bunlar oluşturuyor. E, Koç burcu bildiğiniz gibi yirmi bir Mart'ta başlar. Mart kelimesine baktığımız zaman e, March'tan gelir. E, zaten İngilizce'de March, e, İtalyanca'da falan da Marzo, e, e, Mars'tan gelir. E, yöneticisi Mars'tır Koç'un biliyorsunuz. March da marş kelimesidir. Yani harekete geçmek. Marş marş derler ya, e, bir şeyi başlatan e, bir kelimedir. Aa, birinci aydır. E, astrolojide aslında mevsim yirmi bir Mart'ta başlar. Yani Ocak'la başlar normal bizim bildiğimiz e, düzende ama astrolojide e, ilk ilkbahar birinci aydır. E, yani Nisan ayı, e, Mart ayı pardon. Mart ayı e, birinci aydır. yirmi bir Mart'ta başlar. Oradan saydığımız zaman işte Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'e geldiğimiz zaman Eylül September'dır. E, Septe yediden gelir. Ondan sonra September'dan sonra October gelir. Octo e, sekizdir. E, Ocho. E, November, Nove dokuzdur. E, ve December'da Deca ondur. Yani e, aslında e, İngilizce'de kullandığımız e, ayların isimleri de e, astrolojiden, astroloji temellidir. Yani Mars'tan saydığınız zaman yedinci ay September olur. E, September yedinci ay demektir. E, October sekizinci ay, November dokuzuncu ay e, gibi. Aslında günlere baktığımız zaman da e, İngilizcelerine veya e, İtalyanca veya İspanyolcalarına E, onlar da aslında gezegen kökenlidir. Mesela Sunday güneş gündür, Sun. Monday e, ay gündür. E, veya e, İtalyanca baktığımız zaman mesela Venerdì e, şey Lunedì pazartesi Luna'dan gelir. Ay demektir Luna. E, Venerdì şey Martedì salıdır. E, Mars'tan gelir. Mesela eskiden savaşlar hep salı günü yapılırmış. E, Mars savaş gezegeni olduğu zaman, olduğu için. Veya Mercoledì veya Miércoles İspanyolca, o da Merkür'den geliyor. Yani e, Merkür gezegeninden. Um, Giovedì e, Jovenes galiba İspanyolca tam hatırlamıyorum. Giovedì de e, Jüpiter'den geliyor. E, isim olarak. Jove, Jove, Giovedì, Jüpiter. E, İngilizce'de bakarsak da Thursday, o da Thursday. Thor da e, e, mitolojide Jüpiter'i anlatan tanrıdır. Cuma'ya gelirsek e, Venerdi, Venüs'ün günü. E, Saturday'de e, Satürn'ün günü. Yani günler ve aylar aslında e, astrolojik temellidir. Onları bir özetledik, özetledikten sonra Mars'la devam edelim. Koç'un yöneticisi olduğu için. Şimdi Mars'ı tersten okuduğunuz zaman Ram, Rams çıkar. Ram. Ram koç demektir. Ee, İngilizce Koç burcu Aries'dir. Aries de Arise'dan gelir. Arise yani doğmak demektir, böyle yükselmek. Ee, Koç burcu hep e, başlangıçları, bir şeyin böyle fırlamasını, şeyin açması e, gibi değerlendirilir. Onun için sembolü de böyle iki tarafa doğru çıkan, e, böyle spring eden, yani yerden çıkan su şeyleri gibi. Spring de ilkbahar demektir. E, spring bir şeyin fırlaması demektir. O yaylara da spring denir, böyle e, yukarı doğru fırlayan. Onun için yani e, ilkbahar sembolizmiyle spring, arise e, kelimeleri birbiriyle çok e, alakalıdır. Sonra e, ayına baktığımız zaman, yani sonuçta yirmi bir Mart'ta başlıyor. Daha çok Nisan ayını e, kapsıyor. E, ilk ayımız. E, yani Koç'un ayı diyebiliriz. O da April'dır. April'da e, Aprile'den gelir. E, İtalyanca aprire açmak demektir. İspanyolca'da abril e, yani bir şeyi açan e, mevsim. Yani ismi bile e, açmaktan geliyor. E, Koç burcunu sembolize eden ayın. Mesela e, Japon arabalarına falan baktığınız zaman da onların sembolizminde de hep bu e, zodyak çemberini ve ortadaki çizgiyi görürsünüz. E, mesela Nissan, Toyota, Mazda, hangisine bakarsanız bakın. Aa, Ram demiştik, e, Koç demiştik. E, birinci burç her zaman I am'dir. E, ikincisi I have'dir. Yani benle başlar, sonra varlıklarım olur boğada. Ondan sonra e, ikizlerle işte I think olur. E, yengeçle I feel olur. E, hissederim. Aslanla I will olur. E, öyle gider diyelim. I service, I balance, e, I desire, hadi söyleyeyim hepsini. I seek, I use, I know, I believe. E, yani burada İngilizce kelimeler kullanıyorum ama e, bilmeyenler varsa artık ne diyeyim, kusuruma bakmayın falan mı diyeyim. Çünkü e, Batı astrolojisini tanımlamaya çalışıyorum. E, I am'e baktığınız zaman da e, yani o büyük A, I harfini L olarak da görebilirsiniz. Onda da L A M, lam diye de okuyabilirsiniz aslında. Lam da lamb olarak e, çevrilebilir. Yani Lamb of God denir buna aslında. E, Tanrı'nın kuzusu ilk burca, koça. Alfadır. E, birinci burçtur. Her zaman başlangıçları e, gösterir. Ve vücutta da başı, e, kafayı e, sembolize eder Koç burcu. Cerebrum'dur aslında. Cerebrum. E, mesela Kur'an-ı Kerim'e de baktığınız zaman aslında alfa ile başlar. E, yani bütün şey kutsal e, şey tekstler hep alfa ile başlamak zorundadır. Zaten ilk şeyde e, suresi de Al-Fatiha'dır. Al-Fatiha diye başlar. E, tek numaraları e, başlangıç numarasıdır. Birdir yani. O da odd numbers'tır. Odd da atomdan gelirse. Ad, atom, adom, odom e, terimiyle gelir. Aslında atom e, yani bu klasik astroloji, yani Batı astrolojisinin kökenleri Mısır'a dayanır tabii ki. E, orada çok önemli bir laf vardır. Her şey atomdur diye. All is atom. E, onun için atom kelimesi aslında baktığınız zaman yani tabii tam atom değil. O değiş adamda olur, adamda olur, adomda olur, odomda olur. E, çünkü bunlar değişken harfler birbirleriyle. E, birçok kelimenin kökünde aslında atom olduğunu görürsünüz. E, yani Adem de öyledir mesela. E, adam da öyledir. E, atom e, veya etimoloji aslında yani kelimelerin kökleri etimoloji e, veya anatomi insan e, bedenini anlatır. E, anatomi yani e, aslında o zodyak çemberinde her şey vardır. Sayılar, e, harfler, bütün bilimler, matematik, kimya, e, ne bileyim e, sesler, notalar, e, sayılar, her şey onun içindedir. Çünkü o atomdur. Her şeyi anlatan, bölünmez olan e, tek gerçekliktir. E, yücelen gezegense Koç burcunda Güneş'tir. E, o da Ra, e, eski Mısır'daki Ra'dır. Ram kelimesine ne kadar benzediğini e, görüyorsunuz. E, aynı zamanda Horus'tur. E, Horus da e, aslında e, Yani hours kelimesi de oradan gelir. İngilizce e, saat kelimesi e, Horus'tan gelir. Hours. Yani what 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 hour is it dediğiniz zaman, saat kaç dediğiniz zaman aslında where is Horus diyorsunuz. Horus'un e, gökyüzünde nerede olduğunu yani. Zodyak çemberine baktığınız zaman hep e, sabah altı ile sekiz e, koçu gösterir. sekiz ile on arası e, boğayı gösterir. Onun için yani doğduğunuz saati e, e, tahmin edebilirsiniz güneşinizin derecesini biliyorsanız. Mesela benim güneşim e, dördüncü evde yayda, ben Başak yükseleniyim, yirmi dört derecede. Onun için yani benim on ile on iki arası doğmuş olmam lazım ki ben onu yirmi geçe doğmuşum. Yani o zodyak çemberinde doğduğunuz doğum haritanıza baktığınız zaman güneş neredeyse doğduğunuz saati de aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz. Güneşin nerede olduğunu gösterir. Uh, what hour is it? Yani where is Horus? Ee, aslında güneş saati gösterdiği gibi ay da dakikaları gösterir mesela. O da Moon'da minute'larla alakalıdır. Ee, mesela şeyde Merkür'de çeyreklerle alakalıdır. Onlara çok detayına girmeyeyim ama e, mesela e, sabahleyin e, erkeklerin ereksiyon olması mesela e, mesela horozun ötmesiyle e, e, anlamlandırır. Aslında horoz hor, horozdan gelen bir şeydir. İngilizce'de horoza cock denir. E, cock e, argoda e, erkek e, cinsel organı e, anlamına gelir. E, yani o horozun sabahleyin e, ötmesi gibi bir durum. Nereden nerelere geldik. Ama işte böyle bir sembolik bir durum var. Aynı zamanda bu da horoskop da denmiş e, zodyak çemberine. O da Horus'un gözü yani. E, tam bir e, şey böyle yuvarlak. Scope of Horus. E, yani gözü gösterir. Göz de İngilizce'de eye'dir. Eye da I am'den gelir. I yani I aynı zamanda I ben e, gibi bir sembolizm var Koç burcunun. Şimdi Koç burcundan tam karşısına geç. Koç burcu gündüz tarafının e, başladığı yer. Yani e, güneşin hükmettiği yerin şey. Onun için Koç burcunda güneş yücelir. Ondan sonra gelip e, sonlandığı zaman yedinci burca teraziye geldiği zaman teraziden aşağı doğru artık gece başlar. Şimdi terazi burcunun e, İngilizcesi Libra'dır. Yani Koç burcunda Abril'le açılan e, mevsim, Abril'i tersten okursanız Libra olur. Yani tam bittiği yerde Libra e, başlıyor. Terazi sembolüne baktığınız zamansa böyle çizgi ve üzerinde e, omega harfi vardır. Aslında böyle çizgi ufuktur. E, çünkü zodyak çemberinin tam ortasından sonra güneş batmaya başlar artık. Yani e, terazinin sembolü batan güneştir aslında. Aynı zamanda da e, omega'dır. Omega da Yunan alfabesinin son harfidir. Yani alfa ile başlayan e, zodyak çemberi omega ile biter.
E, tabi bu dediğim gibi Batı astrolojisinin temeli Hristiyan astrolojisine de çok dayanıyor. Bunu daha önce de söylemiştim. İsa da ne demişti? İsa da Sun'dır aslında. Sun, oğul ama aynı zamanda güneştir. E, I am the beginning, I am the end demişti yani. Ben hem başlangıcım hem sonum. Baktığınız zaman alfa artı om, omega dediğiniz zaman atom ortaya çıkar. Ee, bu da e, ilginç bir sembolizm olsa gerek dedim. Ee, mesela yöneticisi e, şeyin nasıl Koç'un Mars'ta e, terazininki de Venüs'tür. E, Venüs de Ev, Venüs, Eve'den gelir. Eve Havva'dır. Yani e, Adam nasıl atom Koç'sa e, terazi de Venüs'tür. E, Havva'dır. Eve'dir. E, Eve de e, çift e, numaraları e, sembolize eder. E, atom, odum, odd numaralar, tek numaralar e, odd'dur. Çift numaralar even numbers'tır. E, yani Havva'dan gelen. Mesela evening kelimesi de evening gece demektir. Gecenin başlangıcıdır çünkü e, terazi burcu. Yani even demek hep düz demek. Yani e, bir şeylerin böyle e, şeye uyuma geldiği, dengeye geldiği. E, onun için o tip kelimeler hep even'la, Havva'yla e, e, özdeştir. Mesela level demek, düz demek level. İçinde Eve vardır. L, L E V E L. Veya equilibrium, denge. İçinde Libra vardır. Equilibrium, calibrate, library. Mesela library de böyle kitap okunan yerler. Çünkü terazi burcu böyle entelektüel, seküler bir burçtur. Ee, mesela L B S e, şey e, ölçü birimi yani tartı, e, ağırlık birimi. L B S de e, Scales of Libra demektir. Yani Libra'nın terazinin şeyleri, kefeleri e, anlamına gelir. Mesela e, adaletle ilgilidir e, terazi burcu. Onun için fairness yani fair. Fair de fuarlardan gelir. Mesela fuarlara baktığın zaman o İzmir fuarı falan hep bu Eylül ayında falan yani terazi e, mevsiminde yapılır. Bir şeylerin yani e, bittiği, sonlandığı, dengeye geldiği yerler. Gece de öyle. Evening e, e, durumu. Mesela vücutta Koç burcu kafayı e, sembolize eder. E, terazi burcu böbrekleri. E, veya ne bileyim terazi yükselenler olan genelde burada gamzeleri olur. Hep e, çift şeyler, e, böbrekler ve gamzeler. Mesela yücelen e, gezegeni Satürn'dür. Satürn'de S-turn yani o güneşin e, yolculuğunda böyle Koç'tan başlar. Teraziye geldikten sonra orada bir dönüş olur S'de. S harfi gibidir güneşin yolculuğu. Tam terazide bir S turn alır. E, Satürn de oradan e, yani sembolik olarak öyle bir şey ifade ediyor. E, yani güneş üst tarafı e, yönetirken Satürn de artık gecenin başlandığı alt tarafın e, yöneticisi e, diyebiliriz.
Mesela e, koçun başladığı yerde ilkbahar, spring denir. E, terazinin altına doğru fall denir. Fall sonbahardır İngilizce. Yani fall aslında artık orada güneşin düşmeye başladığını anlatır. Fall düşmek demektir. E, ondan sonra da kış gelir. Kışta da adamlar, yani İtalyanca bir ismi var, inferno demişler. Inverno pardon. Inverno, invierno ya da e, inverno aslında cehennem demektir. Yani kış ayı e, anlamı Latin kökenli dillerde cehennemdir. E, çünkü güneşin hükmettiği Satürn'ün, yani Satürn aslında şeytandır. E, mesela yedi kelimesi de yedinci burçtur e, terazi. Seven. Seven'ın içinde even vardır. S ve even. E, ya da yedinci aydır. Seventh e, ay. September. September'da bölmek, kesmek demek. Sept, sect. E, haritanın sektlerinin e, bölündüğü e, yer anlamına gelir. Yani üst e, haritanın üst tarafı, zodyak çemberinin üst tarafı erkektir, gündüzdür ve el e, prefiksiyle e, anlatılır yani. El bilmem ne, el bilmem ne işte. E, yani hani denir ya e, İtalyanca, İspanyolca ve el, yani the gibi İngilizce'de. Alt tarafı ise la. Orası gecedir, dişildir. Onun için e, zodyak çemberi aslında elle la'ların birleşimidir. Yani ella, Allah gibi all hepsini e, kapsayan anlamına geliyor. E işte bunlar şimdilik aklıma gelen, yani koçla terazi özelinde aklıma gelen e, sembolik şeylerde. Aslında bunlardan daha bir sürü var e, zodyak çemberinde. Yani şimdi onlara girmek istemiyorum ama mesela birkaç tanesini de söyleyeyim aslında girmişken. Mesela I am ise koç, boğa I have'dir. I have yani benim, yani o para burcu olduğu için ikinci ev işte boğa e, varlıklar, e, kaynakların senin. Have'in içinde de ave vardır. O da yine Eve vardır. O, e, ve boğada da Venüs yücelir. E, ne bileyim yengeç mesela e, crab'dir İngilizce. E, mesela e, Mısır e, Antik Mısır'da scarab diye bir şey var. E, yani güneş tepesinde olan bir işte bok böceği deniyor ona. E, onun sembolizmini araştırırsanız bulursunuz. Yani o yengeçle yengeç dönencesi güneşin en tepeye çıktığı yerdir. Mesela crab olması onun scarab'la e, alakalı olduğu. Zaten bu e, scarab, abra, kadab, kabra, akrab e, çok fazla var bunlardan. Mesela e, abra ile başlar. Abril e, zodyak çemberi. Burada yengeçte scarab olur. E, akrepte akrab olur. E, Arapça. Mesela onuncu e, yani sayısı olarak son olan burç Oğlak da onuncu burçta e, ka, e, Kar, bir dakika. Hmm, Cabra. Cabra'dır. Yani Cabra da e, Latince'de oğlak demektir. Yani Abra ile başlayan birinci şey onuncu da Cabra'ya gelir. Abrakadabra gibi. Ee, veya Ağustos ayı. Au. Aurum'dan gelir. E, altının simgesi. E, işte aslandır. E, Lion'dur. El Ion e, ya da Helion, Elion e, veya Ellas, Ellas veya Apollon. E, Pollo çoklukla ifade edilen şeydir. Poli gibi. Apollo çok olmayandır, tek olandır. Atom da öyle. Tom kelimeleri hep zamanla, e, tempo ile ilgili şeydir. Yani onun için e, tempo ile ilgili şeyler hep T ile başlar. İşte e, tom tom, işte e, ne bileyim e, time, tempo. E, şimdi aklıma gelmiyor tabii ki ama yani onun başına A getirdiğiniz zaman tek hale gelir. Yani çift çiftliği bozan şeydir atom veya Apollo. Ee, başka şimdi böyle bir anda aklıma gelmiyor tabii ki ama ee, evet. Yani çok hazırlanmadım diğerlerine e, ne konuşacağım hakkında. Daha çok e, koçla terazi ekseninde bir şeyler söylemeye çalışayım dedim. Belki bir şey daha gelir mi aklıma? Son olarak onu söyleyeyim diyorum ama hmm, ilginç bir şekilde gelmiyor işte. Yani akrep mesela, akrep burcunda e, akrep şeydir. Ölüm burcu olduğu için mesela İsa'nın e, o İsa'yı öldüren, ihanet eden Yahudinin borcu, şeyidir, burcudur yani. O da Skaryot'tu galiba. Skaryot da Scorpio ile e, ilintilendirilebilir. E, yani orada zehirlenen İsa aslında Yay burcunda ölüyor. Yay burcunun okuyla e, İsa'yı öldürüyor. Yani güneş orada ölüyor ve üç gün e, yani o işte Christmas zamanı e, şeyi değişmiyor. E, derecesi diyelim. E, ondan sonra tekrar yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Mesela yukarı çıkmaya başladığı şey de Oğlak'la beraber. Oğlak ne yapar? Her zaman kayaları tırmanır. Onun için e, yani yukarı doğru çıkmaya başladığı zaman güneşin tırmanma zamanıdır. Onun için Oğlak çalışkandır, disiplindir. Devamlı böyle e, yukarı çıkmaya çalışır falan filan. Şimdilik e, sembollerle ilgili aklıma gelen şeyler bunlar. Daha sonra yine gelirse söylerim. Görüşmek üzere.